Dünyanın önemli arkeolojik müzeler arasında yer alan Antalya Müzesi salgın sürecinde de ilgi odağı oldu. Kaçak yollarla yurt dışına kaçırılan eserler Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın uzun uğraşları sonucu tekrar Türkiye'ye getirilmişti. Hemen arkamda gördüğünüz İsviçre'den getirilen Herakles Tehti de Antalya Müzesi'nde sergilenen eserler arasında yer alıyor.
Antalya Müzesi tabii normal içinde barındırdığı çok zengin bölgenin kendi bölgesinde çıkmış olan eserleri içinde barındırıyor ve dünyanın en büyük heykel koleksiyonlarından birisi bu müzede sergileniyor. Antalya Müzesi aslında Anadolu'daki tüm müzelerde olduğu gibi kronolojik bir müze. Yani ziyaretçiler işte fosillerle başlayan yaşamsal dönemden işte en erken bölgenin, Anadolu'nun en erken yerleşim alan Karain Mağarası Paleolitik dönemden işte en son Roma dönemi, Doğu Roma dönemi eserlerine kadar, daha doğrusu Selçuklu İmparatorluğu eserlerinin bulunduğu döneme kadar bu müzede bir eser seyretme imkanına sahipler. Tabii bakanlığımız bu konuda çok etkin çalışmalar yapıyor. Geçmişten günümüze kadar özellikle son yıllarda yurt dışına kaçırılmış olan eserlerin tespiti ve ülkemize iadesi konusunda çok ciddi ve başarılı çalışmalar gerçekleştirildi. Bu eserlerin içerisinde yer alan çok sayıda eserde şu anki içinde bulunduğumuz ve işte modern tekniklerle, kamera güvenlik sistemleriyle, alarm sistemleriyle korunmakta olan Antalya Müzesi'nde sergileniyor. Bütün bu eserler normal koşullarda teşhirdeki diğer eserlerimizin içerisinde hem uyum sağlayacak hem farkındalık yaratacak şekilde teşhirde en güvenli şekilde yerini almış durumda. Ziyaretçiler büyük bir keyifle ülkemize dönmüş olan bu eserleri izleyerek mutlu bir şekilde müzemizden ayrılıyorlar. Ülkemize kazandırılan her eser toplumumuzda kültür varlıklarının koruma bilincini artırıyor. Yaklaşık bir yıldır Covid süreci yaşıyor ülkemiz ve Sayın Bakanımızın talimatlarıyla Turkish Museum ve sanal müze kısmına ağırlık verildi. Yani çok yüksek oranda sanal müzeyi ziyaret ederek memnuniyetini ifade eden ziyaretçi kitleleri oluşmuş durumda.